Bir Türk kasabındayız. Fiyatları yani normal
Yani yenge de deyince ben anlamadım ne bageti falan böyle.
fiyatların yarısını düşünelim.
Ha, еще, пожалуйста,
Evet, ciğer. Fiyatlarını.
Dana ile tavuk beş yüz yetmiş dokuz ruble. Dana tavuk karışık bu.
Hmm. Evet.
Bu sırf dana. Biraz yağlı olan.
Sırt. Yağlı olan.
Evet, altı yüz doksan sekiz ruble.
Evet.
Bu en yağı az olan diyorlar. Lap atışını diyorlar. Kaç para? yedi yüz yetmiş dokuz ruble.
diyet yapanlar için daha çok.
Bildiğiniz tavuk kıyması. Sadece göğüsten yapıyoruz ama tavuğu.
Göğüsten. Hı.
Evet. Bu da dört yüz on dokuz ruble. Normal bildiğiniz antrikot.
Bu şu nedir mesela? Antrikot.
Evet, bu abuzuk diyorlar, rosto.
Rosto.
Evet. Bu kesilmiş antrikot.
Şu
Bu da ragu. Bunlar hindi, gecik. Bunlar da normal et işte. Kavurma için, pilav, milav, ne ne bileyim.
normal et. Evet.
Mustafa abi hoş geldin.
YouTube kanalı
Şu altı yüz otuz dokuz yazan nedir? O da
Bunu grudinko diyorlar, döş.
döş.
bizim de şey gelecek eve.
Bunlar hindi, diğerleri tavuk.
Hindi mi?
Evet.
Ha, tavuk etleri. Şurada da evet göğüs üç yüz seksen dokuz, e, baget üç yüz yirmi dokuz, kelebek dediğimiz sırt kısım dört yüz yirmi dokuz, pirzola ve diğerleri de dört yüz yirmi dokuz.
Eller mükemmel bakımlı.
Tavuğun, köy tavuğunun kilosu da iki yüz doksan.